Hocam cinsel içerikli videolar izlemek musallatın belirtisi midir? Veya çok cinsel içerikli videolar izleyenler cin musallatına maruz kalabilirler mi?
Bir adamı tedavi ediyorduk. E, cinler buna musallat olmuşlardı. Sıkıntı yaşıyorlardı. Dedi ki e, hocam e, cinler bana e, cinsel manada yaklaştı. Gusül alabilir miyim?
Hocam cinler geçmişten veya gelecekten haber verebilirler mi? Bu noktada onlardan bilgi alabilmek mümkün mü?
Daha önce tedavi olduğum hocalardan bir tanesi beni aradı. Dedi ki kırk gün sonra senin evladın eğitim aldığı yerden çatısından başüstü düşüp ölecek.
Hocam cinler insanlarla evlenebilir mi ve insanlardan çocuk yapabilirler mi?
Cinlerin sahiplendiği, evlendiği bir arkadaşımız vardı. Bakım yaptığımız zaman üzerinde bir Müslüman cinli bayan gördük.
Peki hocam cinler insanlara aşık olabilirler mi? Böyle bir durum söz konusu olabilir mi?
Evet, cinler de insanlara aşık olabilirler. Çünkü onlar da duygulu varlıklar oldukları için duygularını yoğun yaşarlar. Görüp beğendiği zaman hemen sizi sahiplenmeye çalışırlar. E, sahiplenen kişilere de bazı haller olur. Mesela bekarsa e, evlenemez, hem ona engel olur. Evliyse tabii ev yuvasında böyle çok sıkıntılar yaşamaya başlar. Sürekli rüyalanma gibi haller olur. Rüyasında cinsel içerikli şeyler görür. Aşık cin musallatı diyoruz biz bunu. Neden aşık oldular? Bir de şöyle bir şey. Banyoya çırılçıplak girip o şekilde banyo yaptığı zaman sizi görürler. E, bu şekilde etkilenebilirler. Bundan dolayı dikkatli olmamız gerekir. Nitekim sünnet senede bu vardır. Efendimiz Aleyhisselam'ın tavsiyesi. Banyoya çırılçıplak girilmez. Bir peştemalle kendimizi kapatırız. En azından bir iç çamaşırıyla girip bu şekilde duş alırsak daha da usule uygun olur. Hem de cinlerin nazarlarından korumuş olur. Bir de nazar ederler. Nazar ettikleri zaman da insanlara bir sıkıntı verirler. Banyoya girdiğimiz zaman euzü besmele çekeriz. Banyoya girdiğimiz zaman da şu duayı okumamız gerekir. Rabbi e'udhu bike minel hubsi vel habais duasını okuduğumuz zaman aramızda onlarla alakalı perde çekilir ve korunmuş oluruz. Onların nazarlarından, onların zararlarından.
Hocam cinler insanlarla evlenebilir mi ve insanlardan çocuk yapabilirler mi?
Cinler insanlarla evlenebilirler. Ama bu tabi dinen caiz değildir. Nitekim bunun fetvası verilmiştir. Cins ayrılığı olduğu için bunlar caiz değildir. Peki bir hayvanla nasıl bir cins farklılığımız vardır? Ondan dolayı caiz değilse bunlarla da evlenmemiz o yüzden caiz değildir. Cinlerden çocukları olur mu? Cinlerden çocukları olamaz. Çünkü bu kesinlikle imkansızdır. Bizim dört element hava, toprak, su, ateş, ama onlar iki element ateş ve havadan meydana gelirler. Ortada bir madde, tam manasında bir şey yok. Ee, şimdi buna inanan bir toplumda, cin doğurduğunu iddia eden bir toplulukta, affedersin bir kadın zina edip çocuk doğurursa bu sefer ne der? Cinden çocuğum oldu deyip bundan sıyrılabilir. Bu kesinlikle doğru değildir. Evvela insan hücrelerin ve moleküllerin birleşmesinden meydana gelir ama cinniler ışın şeklinde bir enerji akımından yaratılmıştır. Bu fizyolojik ve biyolojik olarak imkansızdır. Yani. Cinlerden tabii bazıları çocuğum var diyor, e, hamile kaldım diyenler var ama bu kesinlikle cinlerin onları kandırmasından meydana geliyor. Karın şişliği yapabilirler mi? Yapabilirler, oraya sıkıntı verip.
Hamilesin sen deyip onu hamile gibi hissettirir. Sonra bir tane küçük bir çocuk gösterir. <clears throat> Bu senin çocuğun der. Halbuki öyle bir şey yoktur. Cinlerin hep kandırmasından dolayı bu gibi olaylar vardır. Onlara cinsel ilişki nasıl oluyor? İnsanların duygu mekanizması beyine girip oradaki affedersin şehvet mekanizmasına hükmedip orada bir cinsellik birleşmesi yapabiliyorlar. Hatta rüyalanma gibi oluyor. Böyle birebir hissetme şeyi yoktur. Hatta bir ilk tedaviye başladığım zamanlarda bir adamı tedavi ediyorduk. E, cinler buna musallat olmuşlardı. Sıkıntı yaşıyorlardı. Okumamızı yaptık. Bir sonraki gün beni aradı telefonla. Dedi ki e, hocam e, cinler bana e, cinsel manada yaklaştı. Gusül alabilir miyim dedi. Ben de hemen tabii o bilmediğim için o zaman hemen bir fıkıh hocasına sorduk. Dedi ki hayır, e, gusül almasına gerek yoktur. Yani buradan anlıyoruz ki bir insanın ilişkisi gibi değildir. Gusle bile gerekmiyor yani. Orada tamamen e, beyinden şehveti harekete geçirip o şekilde bir işlem oluyor. Cinlerin sahiplendiği, evlendiği bir arkadaşımız vardı. Bakım yaptığımız zaman üzerine bir Müslüman cinli bayan gördük. Şimdi onu öldüremezsin. Çünkü yasak Müslüman öldürmek. Ben de dedim abi yanında bir bayan cinli var, Müslüman. Haberin var mı? Var diyor yani. Nasıl oluyor, ne yapıyorsun falan. Diyor ki beraber yaşıyoruz, evdeyiz. Ezan okunuyor mesela. Biraz insana tembellik olduğu zaman oturuyorum diyor. Hemen dikiyor beni ayağa. Gideceğiz. Namaza gideceksin falan diyor. Böyle bayağı bir ona dini bilgiler bile öğrettiği olmuş. Mesela sol ayakla e, helaya girmesi lazım. Bu onu bilmiyor mesela ama sağ ayakta girdiği zaman ben bunu çıkartıp sol ayakta gireceksin diye böyle bazı şeyler yapıyordu. Böyle bir vakaya denk gelmiştim. Haram işlediği zaman e, bir kadına baktığı zaman hemen bunu kafasını çevirip başka yere baktırıp ona böyle bir, bu eziyettir, bu caiz değil onlar aleminde ama kadın orada da kadın e, duygularını yoğun yaşıyorlar. Bu şekilde ona eziyettir yani biz onu tabii ki telkin ettik. Senin bu yaptığın eziyettir. yedi yirmi dört sürekli başında ona çok zarar veriyorsun. Tabii onu bir süre sonra azalttı.
Bizler şunu fark ettik. Bu videoda dahil olmak üzere izleyicilerimizin yüzde doksanı kanalımıza abone değil. Ve bizler kar amacı gütmeyen gönüllü bir ekibiz. Bu içerikleri üretmek için ciddi araştırmalar, videoların çekiminden paylaşılmasına kadar yoğun çabalar sarf ediyoruz. Sizler de YouTube kanalımıza abone olup YouTube'un bizi daha çok önermesini sağlayarak bu hayrın yayılmasına vesile olabilirsiniz.
Hocam cinsel içerikli videolar izlemek musallatın belirtisi midir? Veya çok cinsel içerikli videolar izleyenler cin musallatına maruz kalabilirler mi?
Evet, cin musallatı olan insanlarda günaha meyil çok fazladır. Nitekim ayet-i kerimede Mevla Teala Estaizu billah ve men ya'şu an zikrir rahman nuqayyid şeytana fehuve lehu karin. Kim Rahman'ın zikrinden yüz çevirirse, Allah'ı zikretmekten, onu hatırlamaktan, ona yaklaşmaktan yüz çevirirse biz ona şeytanı musallat ederiz, kayıtlandırırız diyor Allah Teala. Şehveti çok fazla artırırlar. Günaha daha çok meyilli olur. İbadetlere karşı soğuk olur.
Cinsel içerikli video izlemek musallat sebebi midir? Hepsi değil ama aşırı günahla beraber yayılan bir enerji var. O enerjiden beslenen kafir cinler gelip ona yakınlık kurarlar. Buna sıkıntı verirler. Musallat olanlar vardır. Günahlardan sebep musallat olanlar vardır. Musallat olan kişilerin bu gibi günahlara meylettirirler. Şehvetlerini artırırlar. Günaha meyledip onları orada negatif bir enerji yayıp ondan beslenirler. Onunla beraber olurlar. Farklı farklı günahlara da sebebiyet verebilirler. Mesela kendini yaralamak. Adam cin musallatı var. Kendini yaralıyor, oradan lezzet alıyor. Kanı aktığı zaman ben rahatlıyorum diyor mesela. Böyle kişilere denk geldik. Kişileri böyle boğazlayasım, öldüresim gelir. Tahammülsüzlükleri, agresiflikleri olabilir. Bu da günahtır aslında. Bak zaman insanlara zulmetmek, eziyet etmek. E, kendi nefsine de zulmetmek zaten haramdır. Bu gibi şey olur. Günahlara çok fazla dalıp bu gibi cinsel içerikli videolar izlediği zaman cinlerin musallatlarına sebeptir. Gelip insanlar musallat olabilirler.
Cinlerin böyle insanların savaşı gibi, İkinci Dünya Savaşı, Birinci Dünya Savaşı gibi savaşları oldu mu daha önce? Yaşandı mı veya yaşanıyor mu?
Evet, yani hakla batılın savaşı her yerde vardır. İnsanlar arasında da vardır. E, internet üzerinde de vardır. Birçok yerlerde vardır. Cinni alemde de bitmeyen sürekli savaşlar vardır. Hakla batılın, Müslümanlarla kafirlerin sürekli çarpıştığı çok oluyor. Mesela bir hastayı tedavi ederken çok ağır büyüler yapılmıştı. O kişinin iş adamıydı. Bir anda okumaya başladığımız zaman çok büyük cin kabileleri geldi saldırıya. Onları tabii okumayla, kendi hüddanlarımızın yardımıyla, büyük desteklerle beraber hepsini bertaraf ettik. Bu gibi savaşlar sürekli olur yani.
Cinleri çok araştırırsak bize musallat olurlar mı? İsimlerini anınca gelirler mi? Yani mesela cin deyince onları çeker mi hocam bu?
Cin demek de cinler gelmezler. Çünkü nitekim Kur'an-ı Kerim'de yirmi iki kere cin kelimesi geçiyor ki cin suresi vardır. Araştırmakla da asla gelmezler. Çünkü öyle kolay değildir. Cinlerin insanın musallat olması çok kolay değildir. Çünkü Allah Teala muhafaza ediyor. Ee, çok araştırmakta da ilim sahibi olursun ama aşırıya gitmek, onlara bir şey yapmak, çağırmaya çalışmak, davet usulleri vardır. Her davete de gelmezler ama e, çok fazla aşırıya gittiği zaman musallat olan insanlar vardır. Ama her araştırana, her cin kelimesini kullanana asla musallat olmazdır. Böyle bir şey yok.
Peki hocam, cinler insanların içine kaçabilirler mi? Veya içine yerleşebilirler mi? Orada yaşayabilirler mi?
Evet, insan içine girebilirler. Girdikleri anda böyle vücutta bazı ağrılar olur. Bir anda elektrik çarpması gibi bir anda vücuda girip belli bölgelerde yaşayabilirler. Orada ciddi manada ağrılar, genelde başta, boğaza yerleşirler. Da bağırsaklara girip orada yerleşip dururlar. Eklem yerlerine girerler. Ki nitekim Peygamber Efendimiz Aleyhisselam şeytanın damarlarda gezdiğini bize haber veriyor hadis-i şeriflerde. Girip orada durabilirler. Oraya yerleşip insanlara rahatsızlık verip enerjilerini emerler. Vücutta durup ne yaparlar? İnsanların enerjisini emerler. O gibi insanlar çok çabuk yorulurlar.
Baş ağrısı ve vesveseye sebebiyet de verebilirler. Adam bakıyor ki bir ağrıları var, sıkıntıları var. Başka bir hastalıktan, yani maddi bir hastalıktan zannediyor ama cinlerden oluyor. Doktora gidiyor, doktorlar da bir şey bulamıyor. İlaç veriyorlar, şey yapıyorlar ama onlarla alakalı bir tedavi olmadığı için onu bir türlü düzeltemiyorlar. Bazıları e, insan içine girip tabii kriz geçirirler, atak geçiriyorlar. Hasta böyle e, hatta cin onun dilinden konuşur. Mesela bir kadın tedavi ediyorsun, erkek sesinde kalın bir ses tonuyla e, bağırıp e, işte oradakilere hakaretler, küfürler edebilir. Bazıları çok profesyonel. Mesela bununla alakalı yaşadığım bir olayı anlatayım. Bir danışanımıza gitmiştik, e, tanıdığımız bir abla. Okumaya başladık. Şöyle gözünü açtı. Ömer odadan çık yavrum. Bana diyor ki Ömer odadan çık yavrum. Gayet profesyonel. Ben anlayamadım yani dedim. Abla anlayamadım dedim. Dedi ki çık dedi, sen bize güç yetiremezsin falan diye. O şekildeyken insanları karşıdaki hocanın psikolojisini bozar. Yani sen beni çıkartamazsın, sen beni tedavi edemezsin. Hepinizi mahvederim, işte evinize gelirim şöyle şöyle. Korkutu da sadece sözden ibarettir. Bu onun korktuğunu, onun sıkıntıya girdiğini, sıkıştığını gösterir. Ondan dolayı böyle sakin durup veya kriz geçirip hakimiyet elde etmeye çalışır. Ama tabii onu okuduk sonra sonra imha oldu.
Peki hocam, insanların içine kaçmış cinleri nasıl çıkarıyorsunuz?
İnsanların içine kaçmış cinleri önce bir tespit ediyoruz. Cin dostlarımızla bakım dediğimiz bakım yapıyoruz. Önce tespit. Vücudunda nerede veya kaç tane neredeler hepsini toplayıp bir daire kuruyoruz. Üzerinde çember alıyoruz. Ee, önce telkin ediyoruz üç kere. İslam'ı kabul ediyorsa e, bırakıyoruz ama kabul etmiyorsa direkt dostlarımızın yardımıyla çıkartıp imha ediyoruz. Tabii bu çok fazla usuller var. Diyelim ki yüz tane hoca var, yüz tane usul oluyor. Kimi hoca sadece ayetlerle tedavi ediyor. Bazı hocalar ise krize sokarlar. İçindekini konuşturup bazı sorular sorup bazı şeyler bilgi edinmeye çalışırlar. Büyü nerede? Yani sen e, çık neredesin falan gibisinden sorular sorup. Çok usuller vardır. Tabii hastaya zarar verenler olur. E, ehil değilse eğer kişide ağır hasarlar bırakabilir. Beyinde veya sinir sisteminde ve psikolojisini bozabilirler. Kimisi eliyle çıkarttığını, eliyle ağzından çıkarttığını böyle çevirip paket yaptığı olanlar da var. Yani herkesin bir usulü var. Tabii öyle şovlara gerek yok. Bir de yakarak kağıda bir şeyler yazıp cinleri yaktığını e, söyleyenler var. Bu da yanlıştır. Onlar normal dünya ateşiyle yanmazlar. E, gök ateşiyle yanarlar. Nitekim Saffat suresinde bazı meleklerden haber alıp e, kainlere getirdikleri zaman Allah Teala diyor hemen onu, onları alevli bir ateş yakalayıverdi. Gök ateşi aslında orada kasıt. Onları o yakar. Dünya ateşiyle yaktığını iddia edenler de yanılıyorlar genel olarak. Yazıyor oraya Elias Türkçe tık yakıyor diyor, yaktım seni. Tabii cin de bakıyor ki <laughs> bu beni yaktığını inandı. Ben ne yapıyor? Hemen uyku moduna geçiyor. Böyle tık tamam diyor.
Adam bakıyor ki hasta böyle kendine geliyor falan ama halbuki cin orada başka bir yere saklanıyor. Hocayı kandırıyor yani. Bir de görüntüsü yoksa, cini görmüyorsa bu şekilde e, hocaları kandırabilir. Bir de öldürdüğünü zannediyoruz ama onlar ölmüyorlar. Böyle bir kor ateşin gibi böyle sönerler. Ama onları o şekilde bıraktığın zaman bir süre sonra e, tekrar eski hallerine gelebiliyorlar. Onu tamamen imha etmenin bazı yöntemleri vardır. Bu da ehline malumdur. Ehil olmayan bir insana gittiğiniz zaman içinizdeki cin daha da e, kötü hale gelir. Onu tam manası alamadığı zaman daha çok çoğalırlar. E, insana daha çok zararlar verirler. Bundan dolayı yani ehil ve icazetli bir insana gitmenizi tavsiye ederiz.
Hocam uykudan uyandıktan sonra avuç içinde, serçe parmağında görülen böyle kına benzeri lekeler olabiliyor. Bunlar cin musallatı mıdır? Bunlar neye işaret eder?
Sabah uyandığımız zaman ellerimizde görülen, ayaklarımızda görülen kınalar cinnilerin sahiplenmek istemesi veya sahiplendiği anlamına geliyor. E, bizdeki kına nişan alameti olduğu için onlarda da geliyorum, seni sahipleniyorum. Sağ ele yapılan kına çok ciddi manada bir sıkıntı doğurmayabilir. Kendini okuduğu zaman kişi muhafazaya aldığı zaman ayetlerle pek bir sıkıntı olmaz ama sol tarafa yapıldığı zaman bunun bir işareti ben geldim, seni bırakmıyorum, ölene kadar da bırakmayacağım gibi bir mesaj olarak algılıyoruz. Buna güzel bir tedavi edilip onun alınması lazım.
Hocam cinler insanların iç dünyasını okuyabilirler mi?
Kişilerin yüzde yüz zihinlerini okuyamazlar ama insanlarda da değişik duygu anlarında farklı farklı enerji ve frekanslara yayılır. Oradan anlayabilirler nasıl bir hal üzeri olduğunu.
Hocam cinler geçmişten veya gelecekten haber verebilirler mi? Bu noktada onlardan bilgi alabilmek mümkün mü?
Cinniler gelecekten haber veremezler. Bu e, gaybe girer. Yani gaybi ikiye ayırırız. Bir gaybi mutlak, yalnızca ve yalnızca Allah'ın bildiği gayiptir. Nitekim Sebe suresi on dördüncü ayette Allah-u Teala buyuruyor. Süleyman Aleyhisselam'ın ölümüne hükmettiğimiz zaman e, asasına yaslanır vakitte ağaç kurtları yedikten sonra onun öldüğünü anlıyor cinniler. Eğer onlar gaybı bilselerdi bu aşağılayıcı e, eziyete maruz kalmazlardı diyor. Yani asla gelecekten haber veremezler. İkinci olarak da gaybi izafidir. Gaybi izafi nedir? Kişinin konum ve bilgi bakımından kimilerinin bilip kimilerinin bilmediği. Ne gibi? Mesela e, bir anne karnındaki bebeğin cinsiyetini biz baktığımız zaman bu gözümüzle görebiliyor muyuz? Hayır, bir göremiyoruz. Doktora gittiğimiz zaman o elindeki bir cihazla baktığı zaman o bebeği görüyor. Bu nedir? Doktora gayb midir? Doktor görüyor cinsiyetini. Ama anne görüyor mu o anda mesela bakmadığı zaman? Görmüyor. Anneye gayiptir, doktora değildir. Mesela ben buradan baktığım zaman arkayı görebiliyorum. Sen göremiyorsun. Sana gayb, bana gayb değil. Bu da gayb isafı. Yani şöyle cinniler geçmişe gidebiliyorlar. Geçmişten e, bazı bilgileri toplayıp Hüddam hocasına haber verebilirler. Oradan bazı görüntüler alıp bize getirirler. Biz oradan bakarız. Tabii her şeyi göstermez. Bazı şeylerde perde vardır ama genel olarak geçmişten haber getirebilirler. Nitekim bakım yaptığımız zaman kişinin üzerinde kaç yıldır musallat var, kaç tane büyü var, ne zaman yapılmış gibi bunu bilebiliyoruz. Bunlar da zaten hep çıkıyor. Şimdi bazı danışanlar bazı hocalara gidiyor. Hocalar diyor işte üç vakte kadar, üç gün sonra veya kırk gün sonra başına şöyle şöyle bir olay gelecek diye Gaybi haber verdiğini iddia ediyor. Bunlarda nasıl bir üç kağıt var onu söyleyeyim. Şimdi diyor ki üç gün sonra senin başına şiddetli ağrılar gelecek. Korkma, beni ara, hemen müdahale edeceğim falan gibisinden. Gerçekten üç gün geçiyor, o kişinin üzerinde ağırlık çöküyor. Başında ağrılar oluyor. Çok katlanamayacak hale geliyor. Hoca arıyor ve o anda geçiyor. Bu gaybi mi? Hayır. Onda şöyle bir şey var. Kafir cinlerini çalışanlar insana böyle zarar verirler. Onları kendine bağlamak için, şov yapmak için. Hemen cinlerini gönderirler. Üç gün dolduktan sonra hemen onun başına gelip ona sıkıntı verirler. Bu da ne? Adam, insanlarımız ne yapıyor? Diyor ki ya hoca gerçekten bildi diyor. Veya diyor ki üç gün sonra araba sürerken köprüden geçeceksin ki adam köprüden gidip geçen bir adam zaten. Geçip giderken tekerin patlayacak veya ne bileyim kaza atlatacaksın diyor. Ne yapıyor bunda? Şöyle bir şey yapıyor. Adam köprüden geçerken içine girip böyle bir onun donduruyor. Bir sıkıntı yapıyor. O adamın dikkatini dağıtıyorlar. Dikkat dağınıklığı yapabiliyorlar. Bir yandan onu böyle bir kilitliyor. E, dalıp öndekine tam vuracakken hemen şey yapıyor. Kendine geliyor yani. Bu gibi üç kağıtlar var. Benim karşılaştığım şöyle bir durum vardı. Bir danışanımız beni aradı yabancı ülkede. Dedi ki hocam daha önce tedavi olduğum hocalardan bir tanesi beni aradı. Dedi ki işte kırk gün sonra onun bir tane engelli bir oğlu vardı. kırk gün sonra senin evladın eğitim aldığı yerden çatısından başüstü düşüp ölecek. Ve hastaneye kaldırılırken yolda ölecek. Yani o şekilde ölecek diye söyledi. Daha önce böyle şeyler çıkmış adamın. Birkaç tane şeyler söylemiş. Bunların hepsi çıktığı için danışanımız korkuyla beni aradı. Böyle bir durum var, ne diyorsun? Tabii ben bunların o, o sıkıntılarını bildiğim için dedim ki hemen çocuğun bana resmi at, hemen bir bilgilerini alıp onu okumaya, korumaya aldık bir izinle. Tabii sadaka vermesini tavsiye ettik. Çünkü Efendimiz Aleyhisselam az sadaka çok belayı def eder. Sadaka vermesini tavsiye ettik. Allah rızası için orada bir kurban kes, dağıt inşallah diye. Nitekim aradan şu anda iki yıl falan geçti. Hala çocuk maşallah sapasağlam yaşıyor. Yani bunlara çok dikkat etsinler. Gaybi veya gelecekten haber verdiğini iddia edenlere sakın inanmasınlar. Bununla alakalı büyü yapıyorlar. Mesela merak ediyorsunuz, hocaya gelecekten bir soru soruyorsunuz ama bununla alakalı başınıza bir bela aldığınızı, sıkıntıya kendi kendinizi soktuğunuzun farkında değilsiniz. Bu gibi şeylere inanmayın. Gelecekten haber verdiğini iddia eden, söyleyenlerin kesinlikle caiz değil, haram işlediğini buradan belirtmek isterim. Bir de fala bakanlar var. Fala bakıp oradan bir şeyler gördüğünü iddia edenler var. Bunlar da cinnilerle çalışırlar. Kulak daveti vardır mesela falcılarda. Onun yanındaki cinnisi ona bazı şeylerden haber verir. Geçmişten bazı şeyler söyleyebiliyor. Evet. on tane şey söylüyor. dokuz tanesi geçmişten. Bir tane de gelecekten bir şey söyleyince tabii insanlarımız buna hemen inanıyor. Evet diyor ya, bu hepsini bildi. Bunu da biliyordur gibisinden şey yapıyor. Mesela bir aile Kendi arasında şey konuşuyor. Diyor ki adam mesela tazminat alacak. Bunu sadece aile biliyor. İşte falcıya baktırıyor kadın ondan sonra bir şeyden. Diyor ki yakın zamanda elinize yüklü miktar para geçecek diyor. Kadın diyor ha gelecekten bildi. Halbuki öyle bir şey yok. Aranızda konuşmuşsunuz. Cinler hemen ona gelip istihbarat alıyor. Falcıya, büyücüye gidip bunu söylüyor. Siz de buna inanıyorsunuz. Yani bu çok e, insanları kandırmadır. Nitekim Efendimiz Aleyhisselam men gashşana feleyse minni, bizi kandıran bizden değildir buyurur. Bu gibi hocalara gitmemenizi tavsiye ederim. Mesela bir abimiz e, şöyle bir şey anlattı. Bir yere gidiyor abisi bir hocanın yanına. Hoca diyor ki işte senin cebinde üç yüz lira para var. Onu bana verirsen yarın sana daha çok para gelecek. E gerçekten adamın cebinde üç yüz lira para var. E, hemen çıkartıp onu ona veriyor. Ve yarın o para gelmiyor. Bunun gibi böyle kandırma olayları çok fazla vuku bulabiliyor. Cinniler o anda olanları görüp ona haber verebilirler. Ya bunlar da onun e, gelecekten haber verdiğini veya gaybi bildiğini anlamına gelmiyor.
Peki siz daha önce geçmişe gidebildiniz mi?
Evet, cin dostlarımızın yardımıyla geçmişten bazı bilgiler alabiliyoruz. Bunu da bize aktarabiliyorlar. Çünkü enerji olarak bizim zihnimize getirebiliyorlar veya görüntümüze getirebiliyorlar. Bu şekilde bilinebiliyor. Yani.
Hocam peki Müslüman olan cinlerin ibadetleri nasıl oluyor?
Aynı bizim gibi ibadet ederler. Nasıl ayet-i kerimede Estaizu billah "Ve mâ halaktul cinne vel inse illa liya'budun." Ben cinleri ve insanları bana ibadet için yarattığını söylüyor. Bizim gibi namaz kılarlar. Oruç tutarlar bizim gibi imsaktan iftara kadar bir şey yiyip içmez. Ondan sonra hac yaparlar. Onların gibi biraz daha hızlı oluyor hac. Şey yok, <laughs> sınırlaması yok. Gidip geliyorlar, umre yaparlar, tavaf yaparlar. Bunları yapıyorlar. Zekat verirler mallarını. Yani abdest alırlar, namaz kılarlar. Kurbanda kurban keserler mi? Kendi alemlerinde, kendi alemlerin yaratılmış öyle hayvanları vardır onların. Orada onlar o şekilde kurban keserler.
Hocam peki buradan bizi izleyenlere son olarak neler söylemek istersiniz?
Şunu söylemek istiyorum. Cinnilerden korkmamalarını tavsiye ediyorum. Allah'ın izniyle bizi koruyacak Mevla'dır. Tam teslimiyetle Mevla'ya sarıldığımız zaman, tam teslimiyetimiz olsa biiznillah hiç kimse bize zarar veremez. Ne cin, ne insan, ne farklı başka biri. Nitekim şeytan bile ne yaptı? Orada itiraf etti. Bunların tamamını saptıracağım. İlla ibadeke minhul muhlasın. Muhlas kullarına zaten zarar veremem. İbadette biz kendimizi yükselttiğimiz zaman, madden, manen e, İslam'a kendimizi adadığımız zaman biiznillah bütün kötülüklerden emin oluruz. Bu gibi varlıkların şerlerinden, zararlarından kendimiz ve ailemizi muhafaza altına almış oluruz. Bununla alakalı çok fazla hoca hoca gezmemelerini tavsiye ediyorum. Biraz sabırla, e, sebatla şifa beklemelerini, ehilse hoca sabretmelerini tavsiye ediyoruz. Nitekim Allah Teala Estaizu billah ya eyyühellezine amenü sta'inu bis sabri ve salah. İnnallaha ma'as sabirin buyuruyor. Ey iman edenler, Allah'tan sabır ve namazla yardım isteyin. Muhakkak ki Allah Teala sabredenlerle beraberdir. Mevla Teala bir şey bize yazmışsa, bir sıkıntı yazmışsa onun vakti vardır şifasının.
Ne yapacağız? Günahlarımızdan firar edersek zaten sıkıntılar kendi kendine açılacaktır. Bir de her hocanın her dediğine inanmamak lazım. Çok psikolojisi bozan. Mesela adam öyle bir uçuk şeyler söylüyor ki e, insanların psikolojisini bozuyor. Her şeyde inanmayın. İnanmamızı tavsiye ederiz. Herkese de gitmeyin. Öncelikle Allah'ın izniyle kendi kendinize Mevla'ya doğru yaklaşmaya çalışın. Olmazsa tabii ehil bir hocayı bulup o şekilde tedavinizi tavsiye ederiz.